Merhaba dostlar. Olmak üzerine biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Olmak dediğimiz şeyin çabasızlık olduğuna inanıyorum. Çabayı bıraktığımızda, tüm çabayı bıraktığımızda o zaman oluyoruz. Olmak tamamıyla, bütünüyle olduğun gibi olmaktır. Gerçek halinin ortaya çıkmasına izin vermektir. Bundan korkmamak, bundan kaygı duymamaktır. Buna inanıyorum ben. Yıllardır hep şunu söylüyorum. Tüm çabayı bıraktığında olan sensin. O zaman oluyorsun. Biliyorum çabayı bırakmak çok da kolay değil. Çünkü kontrolü kaybetme korkumuz olabiliyor. Kontrolü kaybettiğimizde bedel ödemekten, bununla ilgili güvensizlik yaşamaktan, bir problem oluşmasından, bir sıkışıklığın oluşmasından korkuyor olabiliriz. Bir yerlerde kontrolü kaybettiğimiz için ya da kontrolü sağlamadığımız için bedel ödediysek bu tür korkularımız oluşabilir. Bunun için zihninizi kolayca eğitebilirsiniz. Yapmanız gereken küçük küçük adımlarla başlamak. Her gün en az beş dakika kontrolü bırakın, çabayı sıfırlayın. En az beş dakika niyet edin ve tamamıyla, bütünüyle kendinizi serbest bırakın. O zaman ne kadar muhteşem ve harika olduğunu anlayacaksınız. Çabayı bırakmak ne demek? Ben şimdi çiçeklerin ortasındayım. Eğer benim küçücük dahi olsa bir çabam, bir kontrol etme arzum, duygum oluşursa bu çiçeğin bana sunduğu nimetten yararlanamam. Bu çiçeğin bana verdiği kokudan yararlanamam. Belki bunları görebilirim, duyabilirim, işitebilirim. Ama bunların ötesine geçemem. Bir çiçeğin renginin ilgili olduğu bedenimdeki çakrayı şifalandırmasını engellemiş olurum. Aynı şekilde örneğin sarı renk, solar plexus mide çakram üzerinde şifa yapmasını engellemiş olurum. Bunu bilinçsizce yapmış olurum. Ama sonuçta bunu engellemiş oluyorum. Şifayı, iyiliği, iyileşmeyi, iyi hissetmeyi engellemiş oluyorum. Yeşilliğin bana sunduğu nimetleri engellemiş oluyorum. Aslında biz kontrolü kötü bir şey olmasın diye sağlamaya çalışırken bu arada iyi olan, güzel olan birçok şeye de izin vermemiş olduğumuzu fark etmiyoruz. Ama şimdi farkındayız, öyle değil mi? <laughs> Kendimize iyilik yapmaya çalışırken aslında ne kadar çok olumsuzluk yaratıyor olabileceğimizin farkında olabiliriz artık. Pembe çiçek kalbimize mutluluk versin. Al kurt pençesi Rumcası Tsunzuha. Kalbimize mutluluk versin. <laughs> Aşk duygusunu uyandırsın. Aşk duygusunu harekete geçirsin.
Masmavi çiçekler. Bakın, muhteşem sarı çiçekler. Her şey bir arada. İnanılmaz bir koku, inanılmaz bir görüntü, inanılmaz bir zenginlik. Eğer benim kontrol çabam olsaydı bunların hiçbirini algılayamazdım. Bunların hiçbirinin benim, beni iyileştirmesine izin veremezdim. Daha iyi hissetmeme izin veremezdim. Bu mümkün olamazdı. Olmak budur arkadaşlar. Olmak bütün çabayı sıfırlamaktır. Güvenmektir, güvenle teslim olmaktır. Ben içinde bulunduğum doğaya, hayata, ait olduğum aileye, topluma, dünyaya, ilahi zekaya, evrensel zekaya, var olan her şeye güveniyorum. Benim için daima iyi planlarının olduğundan eminim. Ne oluyorsa benim en yüksek yararıma, benim en yüksek iyiliğime olduğundan eminim. Bu inançla ve buna duyduğum güvenle ve emin olarak teslim oluyorum. Böylece kontrolü sağlamaya çalışmaya gerek kalmıyor. Çünkü gücümüzün daima sınırlı olabileceğinin bilincindeyiz bu realitede. Oysa ki güç sonsuzdur. Evrensel güç benim yerime her şeyi yapar, beni destekler. Ben sadece buna izin veririm, sevgiyle alıp kabul ederim ve hayatımda ortaya çıkmasını seyrederim. Hayat aslında ne kadar kolay. Öyle değil mi? Zorlaştırmadan kendimize her şeyi, her an, her saniye daha da kolaylaştırarak yaşayabilmemiz dileğimle. Şimdi sizlere küçücük HİS yüklemeleri yapayım. <laughs> Çaba olmadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ve anlamak istiyorsanız evet deyin. Kontrolü sağlamaya çalışmadan, kontrolü kaybetme korkusu, endişesi, zorunluluğu olmadan günlük hayatınızı nasıl yaşayacağınızın hissini bilmek ve anlamak istiyorsanız evet deyin. Olan her şeyin benim en yüksek iyiliğime, en yüksek yararıma olduğundan emin olarak yaşamanın, tüm evrenin bana bütün ihtişamıyla en iyi ve en yüce şekilde hizmet etmesinin hissini biliyorum ve anlıyorum. Hizmet etmenin ve hizmet almanın, hizmeti almada ve vermede hayatımda dengenin olmasının, bu dengenin sürekli olmasının nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Hizmete layığım. Bu nasıl hissedilir biliyorum ve anlıyorum. Şimdi olan her şeyin içinden akmaya, hayatımı ilham yoluyla yaşamaya ve bu ilham duygusunun duygusundan beslenmeye izinliyim. Bunu nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Buna layığım, bunu hak ediyorum. Özümle bir ve bütünüm. Özümün farkındayım. Farkında olarak yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.